Merhaba arkadaşlar, serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi üçüncü maçımızı atacağız. Şu an on yedi galibiyet beş bozgunla gidiyoruz. Ee, aslında bu girişi ben maçtan sonra çekiyorum. Maçtan önceki çektiğim giriş, e, bir şekilde ya kaybolmuş ya ben kaydı hiç açmamışım. Maçın da hatta bir üçüncü dördüncü dakikasında açıyorum kaydı. O şekilde maç içinde görüşmek üzere. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın. <clears throat> Arkadaşlar maç içine geçtik ama ben kaydı at- açmayı unutmuşum. Ee, bayağı sonradan fark ettim. Koridor şu anda pek iyi gitmiyor. Janna bir tık yakalandı ve öldü falan şöyle. Oyun başında kötü başladık yani.
Hepsi kartlarda yazılı.
Adamlar invade atmıştı, fark edemedik.
Morardın mı?
Ee, A D C geldi dediğim gibi. Ben de Twisted Fate'i bir denemek istedim. Bu aralar oynanıyor bayağı A D C'de. Çok önceden ben oynuyordum Twisted Fate A D C böyle sezon altı yedi gibi falan ama o zaman metada değildi. Şu an metada bir de. Oynanıyor yani. <clears throat> Karşımızdaki pikler de güçlü bu arada.
Dikenli.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hmm, kötü oldu ya bu. Çok hızlı düştü adam ya. Oradan direkt kartı çektim, beklemedim şeyi çekmeyi de. Sarı kartı bekleyemedim yani orada çekerken. Şansıma da şey çıktı. Mavi kart geldi. Ultimi kullanacağım şuraya. Minyon dalgasını kaybetmek istemiyorum. Şu an farmda falan gerideyiz zaten baya.
Mesele çıkacak gibi.
<clears throat> Bakalım ufak ufak farmımızı yapalım. Kastıktan sonra neler olacak görelim derken Garanti üç sıfır olmuş.
Rahat bak.
Twitch'te A P kasıyor bu arada. Mantıklı yapıyor, karşıda A P hero yok. Kötü bir hareket değil yani. Keşke arındırma alsaydım acaba ya. Ya kayıt işlerine falan bakıyordum. Girerken ilk kaydı falan da açamadım.
Şans işi.
O sıra direkt hazır ürün sayfası seçtim bir tane. Oradan da Ghost geldi. Şey yapsaydım belki bir arındır çekebilirdim yani.
A D C T F'de E fullüyoruz önce tabi.
Yarın.
Bildiğiniz gibi. Ashe'in ultisi var ama ya oraya yani. İşte. Yani adam beş level daha ya. altı olsa belki alırdık orayı, bir şey yapardık. Tam beş level. Onda nasıl beceriyor anlamıyorum yani. Koridora beraber gidiyoruz, beraber gidiyoruz ama adam beş level hala. Şurada Jax var bu arada. Şuraya girdi herhalde. Evet. <clears throat> Ya keşke Jax ölseydin, o sıçrayı atmasaydın oraya ya.
Benim gibisini bulamazsın.
Twitch bayağı kastı bu arada ya.
Gün gibi ortada. Hallederiz.
Twitch de buralarda bir yerlerde büyük ihtimalle açılmayacağım ileriye. Adam itemini de bitirmiş.
İyi bir ev.
Twitch burada bu arada. Ashe ultisiyle beraber tekleyecekler onu yani.
Ya ev?
Ashe de bayağı darlıyor bizi ya. Üstümüz üstümüze oynuyor. Çok sinir bozucu. Oyuna da hiç iyi başlayamadık yani. üç adamlar bir levelde üç kişi şuraya gelmişler çalıya. Jean orada küçük bir intihar yaşadı oyun başında. Şöyle birkaç kill yakalarsak ama bir toplarsak şöyle. Oyunu da biraz böyle rahat oynarsak alırız diye düşünüyorum ya. Çok sıkıntı olmaz herhalde.
Bir
Yani şu mahvolmuşum bitmiş olsaydı güzel olacaktı da. O kill için değerdi bu arada atmaya flash'ımı. Güzel bir kill daha bulduk. Adamları kestik. Mahvolmuşumuzu aldık.
<clears throat> İlk itemden mahvolmuş gittim çünkü Garen Jax büyük ihtimalle bir off tank gibi kasacak. Yani o yüzden hasar vuramayız diğer türlü. <clears throat> Bir bombardıman sıkıştıracağım oraya tabi. Sarı kartımızı daha efektif kullanabilmek için. Şöyle bir şey yapsak mı acaba? Evet, yapılırmış. Ama canla işte sesli olmadığı için şey yapamadık. Neyse, güzel. Artık bu saatten sonra bizim de boş olmadığımızın farkına varmıştır yani. Biz de boş adam değiliz. Base mi attı acaba şey?
Ağır ol ortak.
Çok güzel hasar atıyoruz bu arada ya. Çok güzel.
Ha.
Barikatı da tek başımıza aldık. Güzel oldu. Umarım oralara satmazsın ama ya.
Şanslı.
Yok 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 yok. Orası kötü, orası kötü.
Asla blöf yapmam. Şans
Orada Jax'i görmesem dönmeyecektim de. Yani Jax oradayken çok da orada ekstra bir şey yapmanın bir alemi yok. Twitch'te kayıp şu an. Garen biraz sıkıntı yaratabilir bize.
Şansın yaver gidiyor.
Yani kaydı açtığım zaman da şey oluyor biraz. Bilgisayar kasmaya başlıyor. Onun için böyle A D C tarzı böyle mekanik gerektiren hero'lar ulti atacak herhalde bana ya. İyi, çıktık menzilden. Hero'lar biraz zor oluyor yani. Burayı bırakacağım, yapacak bir şey yok. Adamlar orada direkt benim hasarımı ignorelayıp kuleyi kesip sonra beni de alabilirler yani. Orada o kuleyi tutmamın hiçbir şeyi yok. Yolu yoktu yani. Tek başımayım. Slow yediğim için orada dodge'layamadım da şeyi. Aşağı yürüdüm ama.
Ultiyi yemesem bu arada şeyi keserdim ya. Alırdım yani. T F güçlü baya. Yani aşağı doğru yöneldim ama şeyin W'sunu yediğim için orada. Farenin W'sunu yediğim için hızım az geldi. Şey yapamadım. Ama şuraya oynarım ben. Dönmezse şayet. Ama döndü büyük ihtimalle. Çoktan base atmıştır.
Bahsi arttıralım. Bu şans.
O adam tek değil bro. Yo, yukarıdaymış herifler aslında ya. Keşke üstüne oynasaydık. <clears throat> Benim farm yapmam lazım birazdan.
Etkileyici.
Güzel. Şurada biraz Garen'i döver miyiz? Garen bayağı tank ama şu an bana ya.
Altının parıltısı. Bak bakalım. Şans işte.
Aşağıdaki farma gitsem diye düşünüyorum ama ya bu Zed de beni baitliyor oraya ya.
Seni lanet
Bizim bir tık farmlamamız lazım çünkü farmımız çok geri yani. Twitch'e göre geri değiliz ama genel bir oyun şey olarak çok gerideyiz.
Şansıma dokunmayın.
İki item bitirdik şu an. Şu an güzel durumdayız. Ama şu an bir tık pozisyon almamıza bakıyor. Bir de şu an yakalama potansiyelimiz yok bombardıman olmadığı için. Janna'ya falan sövüyorlar aslında yani. Janna sövülecek hareketler yaptı oyun başında ya. Oyun başını çok iyi oynamadı yani.
Benim gibisini bulamam.
Yapma onu ya işte. Ne yapıyorsun ya? Yani sağ tıklayıp kesiyoruz.
Hallederim.
Karakter güçlü yani, çok ekstra yaptığımız bir şey yok. Ejder'i al- alsak güzel olacak ama ya.
Şanslı.
İşte ormancı bana gelmeyince şu ejderler alınmıyor ya, çok sinirim bozuluyor. Ya mesela şu Warwick'in yerinde ben olsam şu ejderi şu an yirmi kere almıştım yani. Gidip A D C'yken bunu benim mi almam gerekiyor acaba hiç bilmiyorum.
İyi bir ev.
Adamlar bir ejderi almış. Bunu da alırlarsa ruha gidecekler falan, belki alev çıkabilir vesaire yani.
Hepsi kartlarda
Cidden bu adamlar bu yüzden bu eloda bu arada yani. Mekanik olarak yaptığım benim farklı hiçbir şey yok şu adamlardan yani. Çok fazla. Ama adamların temel bu eloda olmasının sebebi makro oyuna hiç hakim değiller. Ne yapmaları gerekiyor? Hiç olayları yok. Orada bir tane kamp aldığı zaman oradan sadece kendine altın geldiği için şey görüyor böyle herhalde. Daha mı çok güçleneceğim sanıyor, anlamıyorum. Mesela şu e- ruh, alev ruhu da olabilirdi ve bu adamlar daha ejderini aldıktan sonra free, free bir alev ruhu olacaktı adamlar için. Direkt win con yani, tertemiz oyun.
Peki.
Ki zaten şu an heriflerin ejdere bile ihtiyacı yok belki yani. dokuza bir bir Garen var karşıda. Darius deli gibi fitliyor.
Yani Zed fena değil ama işte Garen'i eritirken nasıl olacak bilmiyorum. Adamlar gelmiyor bu arada. Burayı devam edeceğiz. Güzel iki tane kule yıkladık oradan ya. Keyifli oldu. Hmm.
Rahat bakalım.
E'si döndü mü? Ölür herhalde ya. Güzel bir kill kazandırdık orada Darius ama Zed'in çıkması lazımdı oradan. Hala orada mı? Vallahi kanka bu sefer ormancı oynamıyorum. Bütün gördüğüm farmları alacağım yani. Bazen böyle salıyorum adamlara şey yapsınlar diye de. Hani onlar da kassın diye ormancı oynarken. Ama yok, bu sefer salmayacağım yani.
Şansın yaver
Bombardımanı bitirdik. Şu an gayet iyi durumdayız. üç level fark atmışım bu arada Twitch'e. İşte mesela koridorda geri düştük şeyimiz sayesinde. Ee, yani Janna yüzünden geri düştük koridorda.
yapıyorum.
Ama işte bir şekilde iki seviye üç seviye fark atabiliyoruz. O da tamamen mekanikten değil de oyunu biraz anlamak yani nerede farm yapacağını, hangi farm sana pushlayacak onu kesmen gerekiyor vesaire.
Benim gibisini
Aşağıya gideceğim bu arada. Çok konuştum, biraz oynamamız lazım. Ee, bu arada Twitch'e karşı güçlüyüz. Adam görünmez olduğu zaman ultimizle onu açığa çıkartıyoruz, dibine gidiyoruz, tek atıyoruz.
hallederiz.
O konularda iyiyiz yani. Pik olarak da. Adam şurada. Ya şuradaki totem çok bozdu işi ya. Şurada bir yerde olması lazım yani.
Var ol ortak.
Oy, bu neydi ya? Öleceğim sandım yani. Çok korktum. Cidden korktum yani. Ee, nasıl bir şey yapalım ya?
Yani bir son fısıltı tarzı bir şey almamız lazım. Karşıda hatırı sayılır zırh var. Koridoru biraz pushlayacağım. Ulti açacağım sonra. Hasarımız güzel şu an. Onu da yakalasak güzel olacaktı ya. O sıçra neydi kanka? Ne yapacaksın? Tutsan ne yapacaksın adam? Adam Garen oynuyor yani. Ne yapabilirsin?
Altının
Bu kötü, bu kötü. Hortumla toplamış. Çok güzel. Duvar açamadı. Direkt stun'ı verdik duvar açamadan. O orada hasar yemeyince daha yaşayacağını sandı da o benim hasarımı görmedi. Şöyle acaba kandırabilir miyiz? Bombardıman menziline girerler mi? Şu ejderi mi alsak acaba ya? Orada aslında oynar mıyız oraya? yirmi saniye var ya. Bombardımanla yakalasam şöyle bir tanesini daha. Oynayamayız, oraya çıkmamız lazım. Çık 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 çık. Niye böyle bir şey yapıp duruyorsunuz ya? Yani gayet güzel almışız orayı. Hala ormancı gibi oynuyorum bu arada. A D C geliyor, ormancı gibi oynuyorum. Bilmem ne geliyor, ormancı gibi oynuyorum. Ya şunları göremiyorlar ya. Bu ejder o kadar free orada yani.
Asla blöf yap.
Seni kayıtlarım ben bu arada, yakalayamazsın beni. Ghost'um da var. Z mi sattı orada? Aferin Zed'e.
Şansın yaver gidiyor.
Orada hortum yesek bayağı kötü olacaktı bizim için. Geldim buna, gel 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 gel. Biraz uzaklaştım E'sinden stun yememek için de. Şunu alırız ya. Bunu da alırız, bunu da alırız, bunu da alırız. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Benim gibisini bulamaz.
Şu an çok güzel hasar atıyorum, gel. Bu ne oğlum, herkes ghost basıyor. Oğlum üstüme niye çektin adamı? Gel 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 gel. Şu an base tutmamız lazım bir tık.
Hallederiz.
Oğlum sen niye buraya geldin ya? Kim sattı, Darius mu? <clears throat> Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ya adamla ikimiz de oraya gittik. Boş boş kule verdik. Yok böyle bir saçmalık ya. Satma sakın. Sakın öyle bir eşeklik yapma.
Karanlık gibi
Sakın gözünü seveyim yani. Beş ultisi var. Çok güzel hasar vuruyoruz bu arada ya. İnce ince. İnce ince dokuyoruz yani. Hiç belli bile olmuyor vurduğumuz. Çok güzel.
Hiçbir yerde çok kaldı. Gözümü
Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir oyundu. G G. Oyun keyifliydi. Twisted Fate A D C zaten benim hoşuma giden bir karakterdi. Ee, meta'ya girmesi hoş, güzel yani. Ve sonunda bronz bir olduk.
Zed güzel damage atmış. Biz de güzel damage attık çünkü oyun başı oyunda yok gibi bir şeydik. Yani oyun başında şöyle oldu. Adamlar invade attı. üç kişi falan orada biz killer verdik vesaire, bir saçmalıklar yaşandı. Koridorda geriye düştük. E, Ashe falan hiç öne çıkartmıyor. Janna çok pasif oynuyordu falan. Yani koridorumuz kötü geçti. Kabullendik koridoru. Hani koridorda geriyim ama adamların üstüne şey yapmıyorum. Hani sürekli öne geçeceğim, kill alacağım. İşte bu adamlar bronz, bunları dövmem gerekiyor gibi psikolojiye kapılmıyorum. Oyunu olan şekilde tutmaya çalışıyorum. Hani zaten oyun ilerledikçe karşı takımın makrosunun düş hani zayıf olduğunu bildiğim için öne geçeceğimin farkındayım. Zaten nitekim bir yerde ee, şeye Twitch'e üç level fark attık işte altmış yetmiş C S fark attık falan. İşte killleri yakaladık. Pozisyonlar bulduk vesaire, öne geçtik. Yani koridorda geriyiz ama illa hırs yapıp şey yapmıyoruz. Hani saldıracağız, keseceğiz gibi bir psikolojiye kapılmıyoruz. Yapacak bir şey yok. Poziz- pozisyonumuzu koruyoruz. Ekstra kill vermediğimiz sürece yapacak bir şey yok. Hani ekstra kill vermediğimiz sürece daha doğrusu sıkıntı yok yani bizim için. O şekilde oyunu oynadık, kazandık. Ee, şey çok kötüydü bu arada yani Warwick hiç objektif almıyor, bir şey yapmıyor falan. Normal bu elolarda Silver, Bronze elo çok diyecek bir şey yok yani. Bunu elmasta falan, zümrütte falan yapsa ona göre bir flame atarız da yapacak bir şey yok. Bu adamlar zaten büyük ihtimalle ejderi falan belki çoğu özelliklerini bile bilmiyor. Hangisi hangi ruh ne veriyor falan filan. Onun için bir sıkıntı yok. Ee, yirmi üçüncü maçımızı attık, kazandık. Şu an on sekiz zafer, beş bozgun gidiyoruz. Bu arada bu hesabın elosu büyük ihtimalle önceki sezonlarda bayağı düşükmüş yani hani. Şu an neredeyse yüzde yetmiş seksen arası bir win rate ile oynuyoruz ama e, hala bronz birdeyiz. Bir de çok dipten başladık. Demir iki, demir üç gibi bir yerden başladık. <clears throat> Ama güzel oluyor. Daha çok video çekebiliyoruz. Daha çok içerik oluyor. Ya büyük ihtimalle bir altmış yetmiş video falan sürecek diye düşünüyorum yani elmasa çıkmak. Ee, o şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.